Bugün eski mi yeni mi Barbie'lerimi örteceğim. Koyalım. Bu benim sevdiğim bayağı elleri kımıldayan bir Barbie'm. Koyalım. Eli kırılmıştı. Ben taktım. Oturmuyor belin olduğu için. Bu da bayağı bir eski. Eski tarafına koyalım. Bu da kömükçüden aldığım biber ben şey bebek. Kömükçüden aldım. Gerçekten böyle saçları boyanmış kömükçüce. Şöyle. Ben boyamadım. Kömükçüce boyanmış. O yüzden bu da eski Barbie'm. Bu da normal bir Barbie'm. Gerçekten çok tatlı, yüzü falan boyanmış. Ben Barbie'ni değiştirmiş. Babam oyun oynayacağız diye e, kırmış bacağını. Da eski Barbie'm. Hemencik geçiyorum. Şöyle. E, bu da güzel Barbie'm benim. Tatlı, normal bir Barbie'm. Hadi. Nerede o Barbie'm? Aa, aynısı bak. Bunun aynısı. Gerçekten bunun aynısı. Saçını kesmişim falan. Ee, e, üstünü de değiştirmişim falan. Ee, üç tane eski oldu. Gerçekten bu da eski Barbie'm. Geçelim. Bu da orijinal. Orijinal tatlı Barbie'm. Gerçekten saçları boncuk rengi. Gözleri çok sade bir makyajı var. Şöyle göstereyim saçları. Beyaz, birazcık da sarı. Bu da orijinal. Ee, bunun da, bu da eski. Bu da arkadaşlar yeni. Yeni. Orijinal. Bu ne? Orijinal Barbie'm. Çok tatlı. Şuraya sı sığdıra sığdıra ben sokmuşum. Ben bu da çok orijinal. Yeni bir Barbie'me koyuyorum. Kafası koptu. Bir Barbie geri takılıyor. Evet. Koyayım. Bu da Lömel. Bebeğe bir koyalım. Göstereyim kafası. Zodiac'in koparttığı bir kafası. Bu babam, biz oyun, oyun oynuyorduk bakkalcılık. Tam bunu koyacakken bir baktım bacağı yok. Bacağı yok olduğu için babam da taktı. İlk baştan kötü oldu, göstereyim. Göstereyim. Gerçekten çiva falan taktılar. Bu da eski Barbie'm demiştim. Bu da şöyle göstereyim, yeni orijinal. Bu da bacakları falan kopmuş. Bunu da seviyorum. Saçları falan kopmuş. Yani makyajı da çok, yani makyajı da çok ve şuralar yeşiller olmuş. Eski, hemen gidelim. Bu da normal.
Hamburgerciden aldığım Barbie açık duruyor. Ağzım da eski. Bu da yeni. Çünkü ben elini kopmaya bakmayın. Birisi kopardı. Tatilden bulduk. Aldım. Sudan kopardı bir Barbie. Bakmadı, geride kaldı. Geldik. Şöyle bir yenilemiş olduğum bir Barbie. Şöyle. Yeniledim ben bu Barbie'yi. Bacakları falan yok. Su deliği yeniledim. Şuraya taktım. Kafasını da taktım. Kıyafet giydirdi sonra. Bu da eski Barbie'm. Bu kadar da videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Kocaman güzel bir video oldu gerçekten. Ben de çok eğlendim. En az sizin gibi. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bunu da alttan beğenebilirsiniz. Bay bay.